Merhabalar arkadaşlar. Bugün Atletik Bilbao kariyeri yapanlara birkaç oyuncu önerim var. Onu size göstermek için bu videoyu çekiyorum. İlk önce onu göstereyim. Ee, hem biliyorsunuz ki Atletik Bilbao Bask kökenli oyuncuları tercih ediyor genel olarak. İşte bu sebepten dolayı işte biz de biraz zorlanıyoruz açıkçası. Bu yüzden e, böyle oyuncuları gösterip hem size yardımcı olmak istiyorum hem de kendim, e, siz de eğer alta yazarsınız yorumun altına, ben de yararlanabilirim. Siz de yararlanabilirsiniz. Hani her iki taraf için güzel olur diye düşünüyorum. İsterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Ben de size oyuncuları tanıtayım. Görüyorsunuz ben iki bin otuz iki yılındayım arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. iki bin otuz iki yılındayım. Ona göre hani oyuncular belki size çıkmayabilir çünkü bazıları altyapıdan çıkmış. Ee, onun için söylemek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi Bask oyunculara geçelim. Bask oyuncularına geçiyoruz. Mikel Arize, Ari, Agirze, ya neyse artık söyleyemiyorum ben. Evet arkadaşlar, bu libero kalecimiz arkadaşlar. yirmi bir yaşında, kararlı seviyesini görüyorsunuz. on altı çeviklik, on altı, e, e, birebir çıkışlarda gerçekten sağlam biri. Bölge hakimiyeti olarak on üç, yani ideal, fakat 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 ani çıkış, çıkış eğilimi on. Yani ona göre bakın bu oyuncuya. Degaja dokuz. Yani bir ile yirmi arasında olan bir sayı için bence çok az. Degaj kabiliyeti çok az. Eğer isterseniz geriden oyun kuranlar için degaj, e, yapamay-, yapamayacağı için örnek veriyorum. Şöyle bakayım, pası, pası da düşük aslında. Neyse. İdeal kullanılabilir bir oyuncu. Mikel Agirrezabala. Evet, diğer oyuncuya bakalım. Bu da aslında şu an iki bin otuz sekiz, otuz iki yılında olduğum için işte otuz iki yılında, yani bu gençtir. Dani Vivian. Bu arkadaş hem ön libero oynayabiliyor, defansif orta saha hem ön libero oynayabiliyor hem de defansif oynayabiliyor pasör stoper olarak. Bu arkadaşı da kullanabilirsiniz. Markaj on altı, e, soğukkanlılık on altı. Gerçekten bu soğukkanlılık meselesi on numara fayda sağlıyor. Bunu ilk önce söyleyebilirim. Diğer oyuncumuza geçiyorum. Ee, diğer oyuncumuz, biraz şeyden gitmek istiyorum, bilindik oyunculardan. Bu da Vikandi diye bir oyuncumuz var bizim. Zaten hep Atletik Bilbao'da oynamış bu oyuncu. Bu arkadaş da kullanılabilir. Ee, çalışkanlılık on yedi. Gerçekten bu bizim için on numara bir şey biliyorsunuz, çalışkanlık. Bitiriciliği on üç, dribbling on beş, orta yapma on bir, on dört, pas on dört bu arada. Kullanılabilir.
Ee, sonra Nico Williams'ı biliyorsunuz zaten, bu söylemek istemiyorum bildiğiniz için. Unai Vencedor diye bir oyuncumuz var. otuz bir yaşında. Bu da Bask kökenli oyunculardan bir tanesi. Büyük bir ihtimalle Eibar demiş. iki bin yirmi üç yirmi dörtte Eibar'daymış. Bu da Bask kökenli bir oyuncu arkadaşlar. Unai Vencedor. Bunu da alabilirsiniz. Bir de Nico Serro, Serrano falan var işte. yirmi sekiz yaşında İspanyol. Ee, bu da aynı şekilde Bask kökenli bir oyuncu. Bunu da size söyleyebilirim. Bu zaten Bilbao'dan gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. Fakat bu da kullanılabilir. Yani hem maliyet açısından biraz zorlayıcı fakat işte kullanılabilir bir oyuncu. Ee, başka ne var? Başka Nico Williams söylemek istemiyorum. Herkes biliyor. Unai Simon şu anki kadroda zaten var. Atletik Bilbao kadrosunda var. Fakat bu da Bask kökenli bir oyuncu. Ee, başka bir de bir tane daha oyuncu vardı transfer listemde. Onu da göstermek istiyorum. Nerede o? Marcos Serrano diye bir oyuncu var arkadaşlar. Bakın bu dünya yıldızı. Yani oyunda öyle gösteriyor zaten. Bu da bizden gitmiş. Satmışız. Bu altyapıdan çıkmış, büyük bir ihtimalle hata yapmışlar. <laughs> Yani ben bu daha kadro yeni geldim. Ondan satmışlar bunu benden önce. Bir de Bask kökenli bir tane daha oyuncumuz var. Ander Barrenetxea diye bir oyuncumuz var. Bu da Bask kökenli arkadaşlar. Ee, Fenerbahçe'de şu an. Bunu da alabilirsiniz. Vizyon on altı, güç on altı, çeviklik on altı. Bu da kullanılabilir. Sonra Bask kökenli başka var mı? Onlara bakıyorum. Şu Aymar. Evet, bu da Bask kökenliymiş Aymar. altmış sekiz milyon euro piyasa değeri var arkadaşlar. Ofansif oyun kurucu şeklinde oynuyor. Bitiriciliği on iki, Dribbling on dört, ilk kurtarış on altı, çeviklik on altı, özel yeteneği on yedi, e, soğukkanlılığı on altı, e, vizyon on yedi. Bu da kullanılabilir Aymar. Bu da Bo-, Borja Sainz biliyorsunuz. Bu da Bask kökenli bir arkadaş. Beşiktaş'ta şu an. Zaten çıkışını görüyorsunuz. Atletik Bilbao çıkışlı. Bu da Bask kökenli bir oyuncu. Çevikliği on altı. Bunu da kullanabilirsiniz. E, Dribbling on üç, işte, e, ilk kontrol on iki, orta yapma on dört, pas on iki gibi gibi gibi.
Bakıyorum başka Bask kökenli oyuncumuz var mı? Robert Navarro. Bakayım teklif. Bak bu Bask. Yok dur. Bu da Bask kökenli büyük bir ihtimalle, bir bakayım. Transfer teklifi yapabiliyorsa evet. Bu da Bask kökenli arkadaşlar. Robert Navarro e, ofansif oyun kurucu oynuyor. Piyasa değeri iki nokta yedi milyon euro. Özel yeteneği on dört. Ön, ön sezi yeteneği on iki. E, çeviklik on dört. Dribbling on dört. İlk kontrol on beş. Pas on iki. Bu da kullanılabilir. E, sisteminize uyarsa niye kullanılmasın? Başka bakayım. Başka yok herhalde, gözükmüyor. Bir de benim, e, altyapıdan çıkarttığım bir oyuncu var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Luis. Ben bunu altyapıdan, altyapıdan çıkartmadım aslında. Transfer ettim bir takımda. Sevilla'dan transfer ettim. Sevilla C'den. E, gelişim olarak şu raporları da göstereyim. Futbolu ileri, ileride belirgin bir şekilde gelişebilir demiş. Ee, sonra işte markaj yeteneği varmış. Son iki ayda altmış sezgi ve markaj. İşte bu da kullanılabilir. Eğer altyapıdan çıkartmak istiyorsanız bu da olabilir. İşte güzel gelişiyor bakarsanız. Sonra ne var ki başka? Benim kendi altyapımda da var. Onunla bakın. Bu aynen bu da. Borja Jimenez arkadaşlar kanat forvet oynuyor. Piyasa değeri on bir nokta beş milyon euro. Bitiricilik on dört. Dribbling on bir. İlk kontrol on dört. Kararlılık on dokuz. Bu gerçekten önemli bir şey. Ee, çeviklik on altı biraz düşmüş oyunda. Hız on altı. E, hızlanma on altı. Özel yetenek on altı. Borja Jimenez bakalım. Büyük bir ihtimalle Bilbao geçmişlidir. Evet, Bilbao geçmişli. Bunu da alabilirsiniz. Sonra bu var arkadaşlar. Bu Fransız aslında fakat biliyorsunuz ki doğum yerini görebiliyorsunuz. Ba- Barakaldo yani Bask kökenli. Bunu da olabiliyor. Ee, ondan sonra işte yedi milyon euro e, piyasa değeri var. Teknik on altı. Takım oyunu on altı. Sonra dribbling on bir. Çeviklik on beş. Denge on dört. Ee, gerçekten bu da kullanılabilir bir yetenek. Fransız olduğuna bakmayın. Bask kökenli kendisi. Ee, sonra bunu da altyapıdan çıkarttım. on yedi. Yok, bunu transfer ettim. Altyapıdan çıkartmadım, pardon. Ama tabii ki de Zaragoza, bu da Bask. Bask kökenli. Gelişimine bakabiliriz. Raporlara bakalım ilk önce. Ee, ileride belirgin bir şekilde gelişebilir diyor. İstikrarlı bir oyuncu diyor. Re-, refleksler sayesinde şut durdurma özelliği var diyor. Son zamanlarda antrenmanlarda oldukça iyi bir performans sergilerken futbolunda da gelişme gösteriyor. Evet.
Bu da Bask kökenli arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Sergio Nieto. Ee, gelişmekte olan bir oyuncu. Bir tane daha var. Jesus Jesus Areso diye bir oyuncu. Bir oyuncu Bask kökenli bu da arkadaşlar. Bakalım köken e, neresi, nereden çıkmış? Alavion diye bir yerden işte. Atletic Pompano. Bu büyük bir ihtimalle takım ismi bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Bakmak istedim ama yok. Evet, bu da güzel bir oyuncumuz Jesus Areso. Dur şunu göstereyim ilk önce. Vücut zindeliği on altı, hızlanma on üç, hız on üç, denge on üç. Yani sağ kanatta kullanılabilecek bir oyuncu. Kanat bek olarak da e, sağ bek de işte falan oynatılır. Kanat bek ve e, ileride ne olabilir? Sahte bek de oynatılabilir bu. Yani bu sizin e, oynatacağınız oyuna göre değişir. Evet. Başka? Buna bakayım. Bu da bir Bask kökenli bir oyuncu. Bask kökenli bir oyuncu. Ee, Asier Hierro. Ee, yaratıcı forvet oyuncusu oynayabiliyor. Piyasa değeri on üç nokta beş milyon euro. Bitiricilik on altı. İlk kontrol on altı. Kararlılık on yedi. Bu da kullanılabilir bir oyuncu. Bakalım nereden gelmiş. Ee, büyük bir ihtimalle Bilbao kökenli zaten. Aynen. Ba- Bask yani kökenli bir oyuncu. Bilbao altyapısından çıkmış. Başka gösterebileceğim başka başka Ander Barbero var. yirmi bir yaşında. Ofansif orta saha oyuncusu. Piyasa değeri altı milyon euro. Topsuz alan on altı. Vizyon on altı. Denge on altı. Ee, tekniği de on yedi. Bu gerçekten güzel bir e, istatistik. Tekniğin on yedi olması güzel bir avantaj. Bask kökenli olması da e, böyle yardımcı oluyor bize. Bakalım. Evet. Bu büyük bir ihtimalle altyapıdan çıkmış. Ondan sonra gösterebileceğim başka bir oyuncum var mı? Başka bir oyuncum şu an yok herhalde. Bir şuna bakalım. Alcarto. Bu da Bask kökenli bir oyuncumuz. Cesaret on yedi. Özel yetenek on yedi. Soğukkanlılık on altı. Vizyon on yedi. Uzaktan şut on iki. Bit, işte bitiriciliğin zayıf olması zaten hani golcü bir oyuncu değil de işte bitiricilik yani arayabiliyorlar. Dribling, dribling de on düşük. Kontrol biraz iyi on iki. Geliştiriyor yavaş yavaş kendisini. Pas on beş. Teknik on beş. Özel yetenek on yedi. Bunu görüyorsunuz zaten. Özel yetenekli bir oyuncu. Bu nereden?
Bu da Bilbao altyapısından. Gerçekten güzel bir kadro kurmuşuz. Öyle söylemek gerekir. Evet arkadaşlar, e, bu seriyi böyle sonlandırıyorum. Bask kökenli oyuncuları yavaş yavaş size tanıttım. Umarım size faydalı olmuşumdur. Olduysam ben çok sevinirim. Bir de arkadaşlar son şunu göstereyim. Bunu göstermedim. Ivan Martin. Bu da Bask kökenli bir oyuncu. Piyasa değeri yirmi iki milyon euro. Ee, ofansif oyun kurucu olarak oynuyor. Vizyon on altı. Kararlılık on altı. Teknik on altı. Bu da iyi bir oyuncu. Bu da işinize yaraya, yarayabilecek bir oyuncu. Ee, bu nereden gelmiş? Bu da Villarreal altyapısından gelmiş. Ivan Martin. Bu da Bask kökenli bir oyuncumuz. Böyle yani arkadaşlar. Böyle bir e, tanıtmak istedim size. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım size e, bir şeyler kazandırabilmişimdir. Ben de bilmediğim bir şey varsa eğer yorumdan altta yazabilirsiniz. E, böyle arkadaşlar, e, inşallah yararlı olmuşumdur. Fakat sizden bir şey isteyeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz lütfen. Bu çok önemli benim için. Son zamanlarda çektiğim F M videolarını izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Size çok teşekkür ederim. Fakat bize daha fazlası gerekli. Biliyorsunuz kanalıma abone olmanız lazım. Neyse, lafı çok uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.